Bir dona qitdan. Ona bir. Birori kerakcha. Hayr, bir dona qo'y. Bir, tane. bir, tane. bir tane Birine at. Nimal qradaning 150 torba çıkardık. Ee, hemen hemen 4 saat sürdü. Daha şeyli olmalarını isteriz. Herkesin güzel yani gelip piknik alanlarında güzel bir şey olmasını isteriz. Çöpünü torbaya doldurmasını isteriz. Güzel yer yani, temiz bırakmalarını bekliyoruz. Doğayı da diyorlar. çok diyorlar. Çok pis bırakıyorlar yani. Gelip bir piknik alanına geliyoruz. Her yer pislik içinde. Biz haftanın 3 günü buradayız. Haftanın 3 günü temizlik yapıyoruz. Daha çok pislik görüyoruz. Her hafta geldiğimizde 3 günden beri geliyoruz. Her değişik değişik pislikler görüyoruz. Herkesin duyarlı olmasını istiyorum. Daha temiz tutmasını istiyoruz bitki alanlarımızı. Böyle olmasını beklemiyoruz. Doğa'yı sevelim. Yeşillik alanlarımızı güzel tutalım.